Evet, bu ayağımın dibinde gördüğünüz arkadaş oluklu kertenkele. Bu kertenkeleyi öldürmüyorsunuz. Bakın yılan değil kendisi. Kertenkele. Korkmanıza gerek yok. Yavaş. Canını da yakmayın. Bakın şöyle yakından bakın. Çok güzel de bir hayvan. İlginç bir hayvan. Yani öyle kötü bir hayvan değil. Korkmayın. Kendisine oluklu kertenkele veya yılanımsı kertenkele dedikleri arkadaş bu. Benden korkuyor şu an kendisi. Ben biraz rahatsız ettim onu, görüyorsunuz. Şimdi yolunu açıyoruz. Evet sevgili dostum. Nasılsın? Ne tarafa gidiyorsun? Hadi bakalım. Sana iyi yolculuklar diliyorum. Kendine iyi davran. Hadi bakalım. Bay bay. Evet. Onu doğada rahat bırakıyoruz. Ve biz yolumuza devam ediyoruz.